Ben ışıktan önceydim. Zaman bile adımı söyleyemeden önce biz nefes alıyorduk. Ve o nefes hala duyuluyor. Gücü verdik, dengeyi kurduk ama verdiklerimiz bir gün bize karşı çevrilecek hançerlerdi. İhanet, şimşek gibi patlamaz, sessizce işlenir. Bir annenin bakışıyla, bir oğlun suskunluğuyla başlar. Ben zamanı başlatmadım ama onlar onu kırdı. Ve zaman kırıldığında evren parçalanmaya başlar. Zincirlerim taş değil, unutuluşla örülmüş zaman parçalarıydı. Ama zaman unutmaz, sadece sabreder. Ben yokken bile zaman hep bendeydi. Çünkü ben geri dönmem. Zaten hiç gitmedim. Onlar zamanı unuttular ama zaman onları unutmadı. Şimdi zamanı ben yazacağım.